Evet, Peygamberler şehri Urfa'dayım. Serhat şehri Urfa'dayım. Yürekli insanların yaşadığı tarihin derinliklerinden gelen bir kültürün var olan siz yürekli insanların karşısındayım. Güzel bir film çektik diye düşünüyorum. Geçmişte yirmi seneye aşmış bir yarayı, bir çıbanı deştik diye düşünüyorum. Ve o yürekli insan, bizim sesimiz, bizim sözümüz, bizim nefesimiz olan Ahmet Kaya'nın neden sürgünde yad etmesi, neden başka topraklarda yatması, zannedersem bu film bunu anlatmaktadır. Ben sinemada kendimi bir dengbej gören biriyim. Dengbej nedir? Sazıyla, sözüyle gider, yerinde etüt eder, yerinde hikaye görür, çalışır ve yansıma yapar. Ben de bir dengbej olarak kendimi gördüm. Şehit kimlere denir? Vatanı için, bayrağı için, milleti için, halkı için ölenlere şehit denir. Hatta şu an sağlık birimlerinde bile can verenler, halkı için, bu pandemi hastalığına can verenler, bunlar da şehittir. E şimdi peki Ahmet Kaya niye ölmüştür? Ahmet Kaya acı çekerek ölmüştür. Ahmet Kaya sürgüne gidip ölmüştür. Peki ne için gitmiştir? Ahmet Kaya barış içindir. Ahmet Kaya, ben bir klip çektim. Kürtçe kendi ana dilimde, onun da klibini çekeceğim diye yola çıkmıştır. Maalesef taşlanmıştır. Yol verilmiştir ve sürgüne gitmiştir. Yani demek ki Ahmet Kaya da bu halk için ölmüşse Ahmet Kaya şehittir. Ben böyle düşünüyorum, böyle görüyorum. Genelde işte bir dedikodu var. Ahmet Kaya'nın müzikleri kullanılmadı. Tabii Ahmet Kaya'nın sesinde müzikler kullanmadık ama bizim Ahmet Kaya'yı canlandıran Özgür Tüsel sesiyle, sözüyle, bağlamasıyla onu andırıyordu. Ve şu an Ahmet Kaya'nın yıllarca dinlediğimiz sekiz dokuz tane parçası var bu filmde. Şimdi gişelerde şu an sinemaları görüyorsunuz. Ee, dedim ya, beş salon var, elli sinema var. Burada elli salon var. yirmi beş otuza yakın yerli yabancı olarak yerli tek, tek bizim filmimiz var. Yabancı yani otuza yakın sinema filmi var. Hep de vizyon filmleri. Yine en iyi e, seyirci bulan yine İki Gözüm Ahmet. Bir de bir çizgi film var. Şu an asıl bizim e, üzüldüğümüz, biz Ahmet Kaya'nın İki Gözüm filminin e, tanıtımını fazla yapamadık. Çünkü süreç öyle gelişti ki sinemalar tekrar kapalır, kapanır korkusuyla filmi aniden tekrar vizyona koyduk. E bir de bazı bölgelerde bizim reklamımızı nasıl ki filmi mahkemece durduranlar bizim reklamımızın olmasını da istemediler. Ama biz direndik.
Çünkü bizim cesaretimiz halktı, bizim cesaretimiz haktı. Bizim cesaretimiz sizlerdiniz. Sorunumuz yok. Hiçbir sorunumuz yok. Ailesi bizim ailemizdir. Sonra Ahmet Kaya'nın geçmişe gittiğimizde annesi var, babası var, üç tane kız kardeşi var. Mustafa abisi var. Mesela ikinci filmde Mustafa abisi filmde oynuyor bu filmde. Sonra ilk eşi Emine Hanım var, onun kızı Çiğdem var. E, Gülten Hanım var, Melis kızı var. Biz aileyle bir sorunumuz yok, aileyle problemimiz yok. Problemler başka. Filmi durduranlar başka. Bunu da artık siz burada açıklamaya gerek duymuyorum. Ben diyorum ki film konuşsun diyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Başka soracağınız varsa. Aslında aynı yapımcılarına ikinci film bitmiştir. Ee, bir eklenen sahneler vardır. Onu da belki Urfa'da, belki bu bölgede çekeceğiz, bitireceğiz. Herhalde iki bin yirmi ikiye vizyona olacak diye düşünüyorum.
Yani o dönem yaşasaydım herhalde eee, onunla beraber ben de sürgüne gitmek isterdim. Çünkü gerçekten biz o dönemde yoktuk. Şu an izleyerek görüyoruz. Detaylarını bu film sayesinde öğrendik. Evet, şarkılarını hepimiz biliyoruz. Evet, e, sürgün edildiğini hepimiz, hepimiz biliyoruz. Ama o dönemin birebir şahitleri olmadığımız için e, her şey gün yüzüne çıkarılmıyordu. Biz sadece duyduklarımızla onu tanıyorduk. E, fakat bu gerçekler gerçekler çekilirken devam ettim ve çok da mutluyum. İyi ki oynadım, iyi ki varım.
Hiç beklemiyordum. Ee, kuzenimle birlikte de geldik. Hani onun da ilk gelişi zaten. Ee, o da çok beğendi. Bilmiyorum yani hiç beklemiyordum bu kadar. Gerçekten çok teşekkür ederiz yani bu emek film için. Ee, bir de kesinlikle babamı ve annemi de getireceğim yani. İlk başta bir hani gideyim göreyim dedim. Nasılsa ona göre öneririm ama kesinlikle herkese öneriyorum. Kesinlikle bekliyorum. Gerçekten çok güzel bir film.
İlk sinemamın hani bu olması çok hoşuma gitti gerçekten. Ee, böyle güzel bir filmle başlamak iyi bir şeydi. Ee, böyle diyorum yani. Herkese de tavsiye ederim.
Peki Üstad'ı daha evvel tanıyordun mu? Sesini dinlemiş miydin? Dinliyor muydun?
Tanıyordum ya, tanıyordum da çok ha- hakkında çok, kesinlikle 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 evet.
Şarkılarını izliyor muydun? Dinliyor muydun? Kliplerini falan.
Evet evet kesinlikle. Zaten eskiden de şeyim vardı, hakkında bilgi- bilgim vardı. Ama böyle bir filmle aynen mükemmel bir şey kesinlikle.
Böyle bir filmin Urfa'da olması da güzel bir şey mi? Değerli Gazete Cemiyet Başkanı Tahir Bey ile beraber Urfa'nın basın ordusu burada. Hepinizin ayrı ayrı isimlerini söylemekle biraz belki zorluk çekeceğim. Zaman alacağız. Urfa halkı sizlerle beraber mutlu ve inanıyorum sizler de Ahmet Kaya'yı Urfa halkına tanıtacaksınız. Dünyaya burada bir yansıma yapacaksınız. Zaten film hakkında konuşmak istemiyorum. Film konuşacak. Şu anki seansımız sadece basına özel. Burada bu güzel salonlarda iki salonda oynamakta. Yalnız burada değil, bütün mahsus salonlarında. Yarın da Antep'te olacak, yansıma olacak. Çünkü bu nefes hepimizin nefesi.